Arkadaşlar, Atakan Çal YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu sefer hızlı başladık. Bugün yeni otobüs oyunumda sefer yapacağım. Ama ilk önce size nasıl para kasılır onu göstereceğim. Mesela burada bonus yapıyorsunuz. Ben para kazanmak istediğim için buraya bastım ve çark döndürüyorum. sekiz yüz yirmi beş T L aldık. bin beş yüz en büyük para oyunda. Burada da ödül veriyor size. Günlük meydan okuma. Şu an nasıl para kasılır onu gösteriyorum. Burada görevleriniz var. Bunları yaparsanız kazanırsınız para. iki yüz elli T L para, bin T L para, bin beş yüz T L para. Çok oyunculuğa girip de orada da oynayabilirsiniz. Eğer reklam izlemeyi seviyorsanız burada da alabilirsiniz bin beş yüz T L reklam izleyip. Hem. Öyle. Bir de günlük ödüller var burada. Bunu hızlı hızlı almanız lazım her gün. Yoksa tekrardan bir daha başlarsınız iki yüz elli T L'den. Öyle. Hadi şimdi oyuna geçelim. Çok boş yapmadan. Her zamanki otobüsümüz. Dubai'de yapacağız. Diğer videomuzda da he, Madrid'de yaparız. Ya da yok, Berlin'de yapalım. Hatta Berlin'de de değil. Karlı bir yer vardı Rusya'nın orada. Ora. S T Per Petersburg yazan. İngil çok Rusça bilmediğim için, ay İngilizce bilmediğim için orayı okuyamadım. Neyse biz oyunumuza geçelim. Güzergah beş. Hadi bakalım oyuna geçelim. Arkadaşlar bu arada oyun çok reklamlı.
Next stop, Union Metro.
Arkadaşlar bir tane göletin yanında doğduk. Biz hadi oyuna geçtik. Çoktan. Arkadaşlar bu arada nasıl para kasılır onu gösterdim. Şimdi bu arada bir de böyle para kasılıyor. E, burada mesela hem görevleri tamamlarsan, bir de burada görevler oluyor arkadaşlar.
Turn right.
Kırmızı ışık. Mesela kırmızı ışık, bakın bana elli T L verdi.
Turn left.
Güvenli bir şekilde geçti elli T L. Bir de bunun farklı bir versiyonu var. Bir de yeşil ışıkta geçildi elli artı.
Turn right.
Hem dur işareti ödülü elli artı.
Sağ sinyal elli artı. Başka yok herhalde. Şimdi de para kaybetmek, yani cezalar.
Hello.
Burada da yat yok. Yat değil. Yelkenli var.
Next stop, Cargo Village Gate.
Hem burada da yirmi, şimdi de yirmi beş T L para cezası eksilmeni söyleyeceğim. Birinci para eksilimi hem sert fren, keskin viraj hızlı giderken, dur işaretinde durmamak, hem başka yok herhalde.
Turn right.
Keskin viraj. Bunlar da hem para eksiltiyor. Arkadaşlar iki kişi aboneden çıkmış. Onların abone olması, geri abone olmasını istiyorum.
Turn right.
elli bir aboneydik. kırk dokuz abone olduk şu an. Olumluyuz. Arkadaşlar yani döndürün.
Turn left.
Bakın mesela sağa sinyal verdim. Ay, sol sinyal verdim. elli T L. Onlar da kanala abone olsun, çıkanlar da olsun. Güzel olur.
Continue straight.
Hızlıca burayı da yapalım. Hemen ikinci durağımıza geldik. Arkadaşlar her şeyi şu haritanın bölgesinde yazıyor. Sol bölgesinde hem duraklar yazıyor. Yani bir, bir de altı. dört yolcu taşıdık.
Next stop,
yüz elli T L para kazanmışız.
Jumeirah Hotel.
Benzin bu arada sonsuz. Sadece göstermiş gerçekçi olması için biraz daha.
Turn right.
Arkadaşlar şurada bir tane lüks ev var. Yeşil ışık.
Continue straight.
Yeşil ışıkta geçildi, elli T L kazanım. Sert fren yapma. Sert fren yapma.
Nice driving.
Maalesef. Maalesef kaybettik para. Geçelim. Yeşil ışıkta geçildi, elli T L para ödülü. Bu otobüs elektrikli otobüs. Bu yüzden ses çıkartıyor. Ve bu benim aldığım en hızlı otobüslerden. Diğeri yavaş olduğu için onlardan çok kullanmayacağım.
Hello.
Hatta hiç kullanmayacağım. Yeni otobüs alırsam sürekli onu kullanırım bu oyunda.
Next stop, Union Metro.
Şimdi buradan döneceğiz. Otobüs şeridinde kalayım.
Turn right.
Arkadaşlar bazen böyle bisiklet işareti de oluyor. Hayır, çarpmayalım. altı dakikamız geçmiş. yedi dakikaya az kaldı. elli saniye. kırk yedi saniye var.
Turn right.
Oh no.
Keskin viraj işte. Bakın yirmi beş T L gitti. Cebimde şu an iki yüz T L var. Yani cüzdanımda, cebimde de olabilir. İleride tren istasyonu var. İlerideki otobüse de selam verelim. Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam kardeş.
Turn right. Turn right.
Otobüs şehirde ödülü elli artı. Kalan üç durak kalmış. Bu otobüs oyununda az duraklar var. Çünkü yollar çok uzun olduğu için. Diğer otobüs, diğer otobüs oyununda tabi az olur.
Turn right.
Yeni otobüs oyunu, yani yeni çektiğim otobüs videoları ilk çektim. Biliyorsunuz çünkü ilk kez gördüğünüz bu oyun, bu videomu. Burada şimdi yaptığım video. Öyle. Şurada da durak var. Sonra kalan iki durak, iki durağımız olacak.
Hey, be careful.
Sert fren yirmi beş T L gitti. Maalesef. Çünkü sert fren yaptık. İleriden tren geçti, gördünüz mü?
Hello, hello.
İlerideki şu bölgeden de tramvay geçiyor. Kırmızı ışığın olduğu bölgede. Bakın ileride kırmızı ışık var.
Next stop, Discovery Garden.
O bölgeden de tramvay geçiyor. Düz gitmek isteyenler tramvay için beklemek zorunda. Orada şimdi daha az var. Ben şuraya geçeyim.
Turn right.
Bu yine yandım ya. Ben hızlı olmasını istiyorum sürekli. En sevmediğim şey kırmızı ışık ve sürekli reklamların gelmesi. Bu oyun bayağı reklamlı bir oyun. Bayağı. Bayağı reklamlı. Mesela oyunda çıkış yapınca reklam geliyor. Gösteririm size. Eğer erken biterse size nasıl birleştirilir onu da gösteririm.
Benim maksimum hızım seksen böyle ikili yollarda, üçlü yollarda. Ama tekli yollarda maksimum hızım altmış.
Turn right.
Öyle ayarladım ben kendime.
Turn left.
Hayır, şuraya geçmeyelim. Şu an hemen bir otobüs kullanıyoruz. Bazen böyle çocuklar da gelebiliyorlar. Kara çocuk olabiliyor. Benim en sevmediğim şey, en sevmediğim çocuklardan birisi kız olarak bayağı beyaz renkli bir çocuk. Saçları biraz kısa. Saçlarını beğenmedim ben çok onun.
Next stop.
Siz beğendiyseniz beğendiniz.
Cargo Village Gate.
Ama ben beğenmedim. Erken biterse birleştirme nasıl birleştirilir onu da göstereceğim. Arkadan birisi çarptı bana.
Oh no!
Turn left.
Sert fren. Sert fren yapmadım ki. Neyse. Otobüs şeridi. Hayır hayır.
Turn right.
Neyse artık kaybettik. Para. Oo, üç yüz yirmi beş T L'miz var. Nasıl ya? Herhalde az önce dört yüzdü.
Please stop.
Arkadaşlar gördünüz mü? Az önce üç yüz yirmi beş T L'm vardı. yirmi beş eksi dedi ama üç yüz elli T L yaptı cüzdanı. Bazen böyle oyun hatası oluyor. Ve son durağımızda geldik. Kutlama, güzergah tamamlandı. Böyle şeyler görüyorsunuz hep. Burada nasıl yaptığımızı gösteriyor. Arkadaşlar eğer o diğer rotaya başlamak istiyorsanız yeşile, bir daha başlamak istiyorsanız sarıya, kırmızıya da ana menü. Menü oraya. Ben ana menü diyeceğim. Bazen böyle reklamlar geliyor. Hep böyle geliyor. Çok oyuncuyla giriyorsunuz. Zamanımız var. Size nasıl birleştirilir onu göstereceğim. Çok oyunculu moda hoş geldin. Bağlan diyorsun. Birleştirilmesini gösteriyorum şu an. Nasıl birleştirilir. Burada istediğin bir tane bölgeye gireceksin.
<clears throat> Mesela Türkiye dersen Türkiye'ye mesela girdik. Her yere böyle gelecek. Mesela G S mesela hem güzergah, başka birinin bir tane güzergahına katılmak istiyorsanız burada katıl yerine gireceksiniz. Rastgele katıl diyorsanız buraya gireceksiniz. Ve böyle de başlıyorsunuz. Böyle.
Next stop.
Ben oyundan çıkacağım. Ve arkadaşlar bu kadar. Bir daha reklam geldi. Ve arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz. Bir dahaki video için hepinize görüşürüz. Bir daha söylüyorum. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.